Herkese merhabalar. Matematik 2 çalışma sorularının dördüncüsünün çözümlerine devam ediyoruz. 6. sorudayız. Üstten z eşittir x kare silindiri, alttan y eşittir 2 eksi x kare parabolü ve xy düzleminde y eşittir x doğrusu ile sınırlandırılmış cismin hacmini bulunuz. Z eşittir x kare silindirini çizelim. Daha doğrusu çizmeye çalışalım. Burası x, burası y, burası z. Z eşittir x kareyi çizdiğimiz zaman şöyle bir parabol olur. X, z düzleminde z eşittir x kare şöyle bir parabol. Y gözükmediği için bunu ben y'nin her seviyesinde yapabilirim. Her tarafta bu çizimi yapabilirim. O zaman şöyle bir şekil çıkar. Şöyle oluk gibi bir şey düşünelim. İçinden y geçiyor. Y'nin etrafında. Bu y boyunca devam ediyor. Y boyunca devam ediyor. Alttan y eşittir 2 eksi x kare parabolü ve x, y düzleminde y eşittir x doğrusu. Altta y eşittir 2 eksi x kare parabolü. Şurada y eşittir 2x kareyi çizeceğim x, y düzleminde. Bu nedir? Bir paraboldür. Kökleri eksi kök 2 ve artı kök 2. Kolları nereye bakacak? Aşağıya bakacak. Y'nin maksimum değeri 2 olabilir. Onu da şöyle çizeyim. Bu da şöyle bir parabol. Bu x, y düzleminde. Böyle devam ediyor. Bir de y eşittir x doğrusu. Y eşittir x doğrusu da şöyle bir doğru. Bu da böyle devam ediyor. Tabi tam olarak gösteremedik. Bu böyle devam ediyor aslında. Bu oluk gibi dediğimiz şey devam ediyor. Bu devam etmekte böyle. Şöyle çizeyim. Bu böyle devam ediyor. Altta da şu bölgeyle sınırlı. Yani tabanı böyle. Tabanı böyle. Bunun yükseklikleri var. Yükseklikleri nereye kadar gidiyor? Şu oluk dediğimiz şeye kadar gidiyor. Her bir nokta için, x, y için o yükseklikleri hesaplayabiliriz. X, y düzleminde bir değer aldığımız zaman şu çizdiğim iz düşümde x, y üzerine iz düşümü aldığımız zaman çizimimiz bu olur. X, y üzerine iz düşümü bulalım. Onu çizelim. Ne demişti? Y eşittir 2 eksi x kare. Şurası x olsun. Burası y olsun. Y eşittir 2 eksi x kare. Kökleri eksi kök 2 ve artı kök 2. Y eşittir 2'den geçer. Bir de ne demiştik? Y eşittir x demiştik. Bu y eşittir x doğrusu. Şu lazım olacaktır bize. Onları bulalım. Y'ler eşit, y'ler eşitlersek y eşittir 2 eksi x kare ve y eşittir x olduğu için bunları eşitlersek x kare artı x eksi 2 eşittir 0 diyebiliriz. Buradan da 2y eksi 1 x eşittir eksi 2 gelir ve x eşittir 1 gelir.
Şimdi hacmi şöyle hesaplayacağız. Kartezyen koordinatlarda hesaplıyoruz. 3 boyutlu, 3 değişkenli, 3 katlı integralle hesaplayabilir. Dz, dy, dx diyelim. Dz, z'nin sınırlarını belirleyebilmek için, şu şekilde, şekil çok düzgün olmadı ama anlamaya çalışırsanız iyi olur. Z'ye paralel doğru çekeriz. Z'ye paralel bir doğru çektiğimiz zaman bu aradığımız bölgeye ne zaman girer, ne zaman çıkar? Ne zaman giriyor? X, Y düzleminden itibaren girdiği için X, Y düzleminin ismi z eşittir 0'dır. Yukarıda ise şu oluk dediğimiz şeyden, paraboloidden dışarı çıktığı için onun ismi de neydi? Z eşittir x kare. Onun denklemini kullanıyoruz. X kare. Dy ve dx için de iz düşüme bakmamız gerekiyor. Dy, y'nin sınırları nasıl tespit edilecek? Y'ye paralel doğru çekerek. Bu çektiğim doğru daima aynı yerden girer. Y eşittir x'ten girer ve şuradan çıkış yapar. Onun ismi neydi? 2 eksi x kare. Buradan çıkış yapar. X için de ne diyeceğiz? X'ler nerede başlıyor, nerede bitiyor ona bakacağız. Eksi 2 ve 1. Bunları hesaplayalım. Eksi 2'den 1'e kadar, x'ten 2 eksi x kareye kadar dz. Bunun başında 1 olduğunu varsayarsak 1'in integrali z yapar. Buraya z yazdık. 0 ve x kare. 0 ve x kare. Dışarıda da dy, dx var. Eksi 2'den 1'e kadar, x'ten 2 eksi x kareye kadar z yerine x kare ve 0 yazarsak burası x kare yapar. Dy, dx. Dy dedik ama y'li bir şey olmadığı için sabit gibi düşünebiliriz. X karenin integrali, y'ye göre integrali x kare y yapar. Sınırlar x ve 2 eksi x kare. Bir de buraya dx yazdık. Eksi 2, 1. 2 eksi x kare koyarsam burada x kare ile çarpılacak. 2x kare eksi x üzeri 4. X koyarsam x küp gelir ama çıkarttığımız için eksi x küp diyebiliriz. Bunun integralini alırsak 2 x küp bölü 3 eksi x üzeri 5 bölü 5 eksi x üzeri 4 bölü 4 sınırlar eksi 2 ve 1. 1 koyarsak 2 bölü 3 eksi 1 bölü 5 eksi 1 bölü 4. Eksi 2 koyarsak burası eksi 16 bölü 3 yapar. Çıkarttığımız için artı 16 bölü 3 yapar. Eksi 2 koyarsak 32 eksi var. Başında da eksi olduğu için 32 bölü 5 çıkarttığım için eksi 32 bölü 5 yapar.
Eksi 2 koyarsak eksi 16 bölü 4'ten eksi 4 çıkarttığım için artı 4 gelir. Buradan şunları dikkate alırsam 18 bölü 3 gelir. 18 bölü 3. Paydası 5 olanlar, eksi 33 bölü 5 ve 4 ve eksi 1 bölü 4, 16, 15 bölü 4 gelir. 3, 4, 5 nerede birleşirler bunlar? 3, 4, 5, 60'ta birleşirler. Bunu 20, bunu 12, bunu 15 ile çarpıyoruz. 20 ile çarpınca 360. 33 çarpı 12, 330, 66 daha 396. 15 çarpı 15, 225. Paydası ise 60. Şuradan eksi 36 kaldı. 225'ten 36 çıkartırsak 189 olmalı. 189 bölü 60 diyebiliriz. Sanırım 3 ile sadeleşir. 63 bölü 20 denilebilir. Hata yapmadıysak, işlem hatası yapmadıysak bu şekilde. Z eşittir x karenin grafiğini çizdirdim şöyle. Dediğim gibi oluk gibi bir şey demiştik. Y ekseni boyunca ilerliyor. Ortasından y geçiyor. Böyle bir oluk. Z eşittir x kareyi çiziyoruz. Ama bunu nerede çiziyoruz? Y'nin tüm seviyelerinde çiziyoruz. Bunun altında kalan bir kısmının şeyini bulmaya çalışıyoruz. Hacmini bulmaya çalışıyoruz. Altta da şöyle siyahla çizdim. Bir tanesi neydi? Şöyle bir parabol vardı. Y eşittir 2 eksi x kareydi. Artı kök 2 eksi kök 2 kökleri. Şöyle bir parabol, bu devam ediyor. Bir de y eşittir x vardı, onu da çizdim. Şu kısmı sınırlandırdık. X, y düzleminde bunu düşünelim. Bunun üstünde kalan kısmın hacmini hesaplamış olduk. Altta buradan başlıyor. X, y düzleminde, X, y düzleminden başlıyor. Üstte ise şu oluk gibi olan şey var. Ama her tarafı değil, sadece bu bölgenin üstünde kalan kısımların hacmini hesaplamış oluyoruz. 7. soru birinci 8'de 1 tarafında ilk 8'de 1'lik kısım. İlk 8'de 1'lik kısım dediği normalde düzlemde ne yapıyoruz? Birinci bölge, ikinci, üçüncü, dördüncü bölge diyoruz. Uzayda ise uzayı 8 parçaya bölebiliriz. Normalde x, y, z üçleriyle ifade ediyoruz. X ve y'nin pozitif negatif olma durumuna göre 8 tane kombinasyon çıkar. Pozitif, negatif, 2 durum, 2 durum, 2 durum. Toplamda 8 tane durum çıkar. Bizim aradığımız kısımda x'in, y'nin, z'nin hepsinin pozitif olduğu kısımlar.
Birinci 8'de bir tarafında z eşittir 4 eksi x kare eksi y yüzeyi ile kesilen cismin hacmini hesaplayınız. Bu cismin şeklini çizmek kolay değil. Ne olduğu aslında çok da önemli değil. Şurada bir şekil var. Ne olduğu önemli değil. Biz ilk 1 bölü 8'lik kısmı çizmek istediğimiz için ilk 1 bölü 8'lik kısım x'in, y'nin, z'nin pozitif olduğu yer olur. Yani şu an bu tarafa bize bakan kısım diyebilirsiniz. X'in, y'nin, z'nin pozitif olduğu kısım. Bu taraflar ve bunun üstü 3 boyutlu. Bu kısımda bir çizim yapılacak. Mesela x'e 0, y'ye 0 verirsek z'nin 4'ten geçtiğini söyleyebiliriz. Z eşittir 4'ten geçiyor. Z eşittir 4'ten geçer. Z eşittir 0 dersek x, y düzleminde nedir ona bakarsak z eşittir 0 için 4 eksi x kare eksi y eşittir 0 dersek y eşittir 4 eksi x kare parabolü çıkar. Y eşittir 4 eksi x kare, x'ler eksi 2 ve artı 2'den geçer. Kolları aşağıya bakar. Y 4 olur x eşittir 0 için. Şöyle bir parabol diyebiliriz. Burası 2 ve eksi 2, şurası 4 değerini alıyor. Yukarıda da şuradan geçen bir şekil var. Şekli kısaca böyle tanımlayabilirim. Çizemiyorum. Çizimini de göstereyim. Şeklin çizilmiş hali de bu şekilde. Şöyle nerede? Kırmızı x ekseni, yeşil y ekseni, mavi de z ekseni. Böyle bir şekil. Z'de 4'ten geçtiğini söylemiştik. Bakın Z 4 seviyesinden geçiyor. Z 4 seviyesinden geçiyor. Y'ye baktığınız zaman Y'yi kestiği yerde 4. X, Y düzleminde bakmıştık. X'i nerede kesiyor? Gördüğümüz gibi bakın 2'de kesiyor. Şurası eksi 2'de kesiyor. Bunu görebiliriz. Bizim bulmak istediğimiz hacim, şuradan bakalım. X, Y, Z'nin pozitif olduğu kısımdı. X, Y, Z'nin pozitif olduğu kısım neresi olmuş olacak? X, Y, Z'nin pozitif olduğu kısım X ve Y'ler burada pozitif, Z de burada pozitif. Şuradaki kısmın hacmini hesaplamış oluyoruz. Buradaki kısmın hacmi. Şimdi dönelim. Çözümümüze döndük. Şekli hatırladık diyelim. Hacmi nasıl yazıyorduk? Hacmi kartezyen koordinatlarda şöyle yazıyorduk. Dz, dy, dx. Neden z diyoruz? Eğer denklemimiz z eşittir fxy şeklinde verilirse dz'in önce olması daha mantıklı olur. Y eşittir x'li z'li bir şey olarak verilmiş olursa, y eşittir f, x, z, x ve z'nin bir fonksiyon olarak verilmiş olursa o zaman dy'nin önce yazılması mantıklı olur.
Z'nin sınırlarını nasıl tespit ediyorduk? Z'ye alttan nerede gidiyor? Z'ye paralel bir doğru çekersem altta nerede giriyor? İlk 1 bölü 8'lik kısımda dediğimiz için x, y düzleminden giriş yapıyor. Yani z eşittir 0'dan giriş yapıyor. Üstte de biraz önceki şekli hatırlayın. Üstte de şunun çizimini yapmıştık. Bu yüzeyden çıkış yapıyor. Yani ne yazacağız o zaman? 4 eksi x kare eksi y yazacağız. Dy dx için de iz düşüm. Peki iz düşümü nedir bunun? Tepeden baktığım zaman şuradan z tarafına geçtim. Tepeden baktım. X, y düzlemi üzerinde ben ne görürüm? Şu kısmı görürüm. Normalde ne vardı? Tepeden baktığım zaman x, y düzlemi. X, y düzleminin ismi z eşittir 0'dır. Z yerine 0 koyarsam tepeden ben şunu görürmüşüm. Eksi 2 ve 2, şurası 4. Ama biz ilk 1 bölü 8'lik kısmı dikkate aldığımız için x, y, z'ler pozitifti. İz düşümde bu kısımlar yok. Sadece x ve y'nin pozitif olduğu kısım var. İz düşüm için ne yapıyoruz o zaman? Y'ye paralel bir doğru çekiyorum. Dy'nin sınırını tespit edebilmek için. Nerede giriyor bu doğru? 0'da giriyor. Y eşittir 0. X ekseninde giriş yapıyor. Ve şunun ismi neydi? 4 eksi x kare. 4 eksi x kareden çıkış yapıyor. Dx için de x'ler nerede? 0'da başlıyor. 2'de bitiyor. Bu integrali alırsak sorumuz çözülmüş olacak. 0'dan 2'ye kadar, 0'dan 4 eksi x kareye kadar dz, z'nin integrali şurada 1 olduğunu düşünürsek bunun integrali z yapar. Sınırlar 0 ve 4 eksi x kare eksi y. Bir de burada dy dx var. 0'dan 2'ye, 0'dan 4 eksi x kareye, z yerine bunu yazarsak 4 eksi x kare eksi y, 0 yazınca 0 gelir, dy dx. 0'dan 2'ye kadar y'ye göre integral alırsak 4y eksi x kare y eksi y kare bölü 2, sınırlar 0 ve 4 eksi x kare, bir de dışarıda dx olacak. 0'dan 2'ye kadar y gördüğümüz yere yazalım 4 eksi x kareyi. Başında 4 olduğu için 4y var. 4y 4 ile çarparsak 16 eksi 4x kare eksi x kare y. Y gördüğümüz yere bunu yazacağız. Eksi x kare ile çarpıyorum bunu. Eksi 4x kare eksi x kare ile çarparsak artı x üzeri 4 gelir. Sonra y eksi 2'nin karesi bölü 2. Eksi y kare, y kare bölü 2. Eksi y kare bölü 2. Y'nin yerine 4 eksi x kare yazıyorum. Bunun karesini alacağım ve 2'ye eksi 2'ye böleceğim. Eksi 1 bölü 2 parantezine bir alalım. Bunun karesini alırsam 16 eksi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 8x kare artı x üzeri 4.
Dx. Şimdi düzenleyelim mi? Evet, bir adım daha düzenleyelim. 0'dan 2'ye 16 eksi 4x kare 16 eksi 4x kare. Şurada tekrar 4x kare oluşmuş. Onu kontrol edeyim. Şurada 4 ile çarpmıştık. 16 eksi 4x kare buradan oluştu. Şurada ise eksi x kare ile çarpıyorum. Eksi 4x kare gelmişti. Şunu o zaman eksi 8 yapalım. Eksi 4, eksi 4, eksi 8x kare artı x üzeri 4. Şurada eksi 1 bölü 2'ye bölünce eksi 8 artı 4x kare eksi x üzeri 4 bölü 2 gelir. Şimdi sabit olarak 16 ve eksi 8, 8 gelir. İntegrali 8x yapar. X kareli terimler görüyoruz. Eksi 4 tane x kare var. Eksi 4 tane x kare x küp bölü 3 yapar. X üzeri 4, x üzeri 4 bölü 2, x üzeri 4 bölü 2 kalır. Bunun integrali de x üzeri 5 bölü 5, aşağıda da 2 olduğu için bölü 10 yaparız 0'dan 2'ye kadar. 2 koyarsak 16, 8, 32, eksi 32 bölü 3 artı 32 bölü 10, 0 koyarsak zaten 0 gelir. Burada 3 ve 10 30'da birleşir. 16 eksi 320 bölü 30 artı 96 bölü 30 diyebiliriz. 16 eksi 320'den 96 çıkarsa eksi 320 artı 96 224 eksi 224 bölü 30 çıkar. Burada aslında sadeleştirme yapılabiliyormuş. Neyse, önemli değil. 16 ve 30 480. 480'den 224 çıkartırsak 256. 256 bölü 30 gelir. Bu da 2 ile sadeleşirse 128 bölü 15 gelir. 3'e bölünmez, 5'e bölünmez. 128 bölü 15 cevabına ulaşmış oluruz, İşlem hatası yapmadıysak. 8. soru alttan x, y düzleminde y eşittir x. Bunları bir çizelim. X, y düzleminde alttaki sınırı, alttaki iz düşümü nedir ona bakalım. Y eşittir x. Şöyle. X eşittir 0, y ekseni. X artı y eşittir 2. X'e 0 verirsek y eşittir 2. Y'ye 0 verirsek x eşittir 2 gelir. O da şöyle bir şey. Burası 2, burası 2. Ne demiştik? Bu y ekseni ve bu. O halde alt tabanı böyle olacak. X, Y, Z koordinat sistemini çizelim şimdi.
X, Y, Z. Alt tabanı X, Y, Z koordinat düzleminde şu kısım olacak. Bunu nasıl çizebilirim? Neyse, önce şunu çizeyim. Z eşittir x kare artı y kare. Bu bir paraboloid. Z'lerin daima pozitif olduğunu görebilirsiniz. X ve Y 0 olursa ancak o zaman 0 olabilir. Bunun şekli şu şekilde. Böyle z ekseninin ortasından geçen bir şekil. Sonsuza kadar devam ediyor. Bunun altında kalan alanı hesaplayacağız ama nerede altında kalan alan? Şu şekli buraya transfer etmeye çalışacağım. Ne demiştik? Y eşittir x. Y eşittir x burası. X artı y eşittir 2. Buralar 2, 2 olursa şurası. Bir de y ekseni demiştik. Şu kısım. Bu böyle sonsuza kadar devam ediyor demiştik. Şunun üstünde kalan kısmın hacmini hesaplayacağız. Burayla arasında kalan kısmın hacmini hesaplayacağız. Bunun üstünde nasıl bir şekil kalır bilmiyoruz. Bakabiliriz. Şöyle bir şeklimiz var. Bunun altında da şurada ne bulduk? Şöyle üçgen gibi bir şey var. Şöyle bir kısmın hacmini hesaplamış oluyoruz. Evet, şimdi kartezyen koordinatlar kullanabiliriz. Kartezyen koordinatlar. Hacim neyle hesaplanıyordu? Z eşittir fxy şeklinde verildiği için dz, dy, dx sıralaması işimizi görür. İlk önce dz olması lazım. Z'nin sınırlarını tespit edebilmek için z'ye paralel bir doğru çekiyoruz. Bizim aradığımız hacim, işte şuraları çizemiyorum. Burada kestik diyelim. Şöyle şu kısmın hacmi. Altta nerede giriyor? X, Y düzleminden. X, Y düzleminin ismi nedir? Z eşittir 0. Z eşittir 0. Yukarıda nereden çıkıyor? Şu paraboloidden. Onun denklemi neydi? X kare artı y kare. Altta x, y düzleminden giriş yapıyor. Yani z eşittir 0 düzleminden giriş yapıyor. Yukarıda ise x kare artı y kareden çıkış yapıyor. Peki dy ve dx için neye bakıyoruz? İz düşüm. Tepeden baktığımız zaman biz nasıl bir şekil görürüz? Şu şeklin kendisini görürüz. Çünkü biz bu şöyle bir üçgen var. Bunun üstündeki kısımların hacmini hesaplıyoruz. Burada bir paraboloid var. Bunun üstündeki kısmın hacmini hesaplıyoruz. O zaman tepeden baktığımız zaman sadece bizim gördüğümüz şekil bu olmuş olur. X, Y düzlemi üzerine gölgesini oluşturursak, gölgesini iz düşürürsek bizim elimizdeki şekil, bizim gördüğümüz şekil bu olur. Dy için ne diyeceğim? Dy'ye, y'ye paralel bir doğru çekeceğim. Nerede giriş yapıyor? Y eşittir x'ten giriş yapıyor. Ve neydi bunun ismi? X artı y eşittir 2. Y'yi çekersek 2 eksi x'ten çıkış yapıyor.
En sonunda da x var. X'e baktığımız zaman sıfırdan başlıyor. Şurada bitiyor. Sıfırdan başlıyor. Şurası kesişimi 1'dir. 1 koyarsak, x'e 1 koyarsak y 1 çıkar. Her ikisinde de sıfırdan 1'e kadar diyoruz. Sıfırdan 1'e kadar x'ten 2 eksi x'e kadar z'nin integrali 1'in z'ye göre integrali 1, 1 çarpı z. Buraya z yazdık. Sınırlar 0 ve x kare artı y kare. Bir de dy dx dedik. Sıfırdan 1'e kadar x'ten 2 eksi x'e kadar z yerine x kare artı y kare yazdık. Z yerine 0 yazdığımız zaman 0 gelir. Dy dx. Sıfırdan 1'e kadar y'ye göre integral x kare çarpı y, y küp bölü 3 x ve 2 eksi x ve dışarıda dx var. Sıfırdan 1'e kadar 2 eksi x koyarsak x kare var. Onunla da çarpıyorum. 2x kare eksi x küp gelir. 2 eksi x koyarsak kübünü alıyorum. Kübü nedir? 2'nin kübü 8. Şunu hatırlayalım. A artı B'nin ya da A eksi B diyelim. A eksi B'nin kübü neydi? A küp eksi 3 A kare B artı 3A B kare eksi B küp şeklindeydi. A yerine 2, B yerine x gelmiş. Buradan 8 eksi 3 ile çarpıyoruz. 2'nin karesi 4. Eksi 12 eksi 12 x artı 3, 2, 6 x kare eksi x küp. Bunun altında 1 bölü 3 var. Dx. Düzenleyelim bunu. 0'dan 1'e 2x kare eksi x küp. Unuttuğumuz bir şey var mı? Evet, şunu x'i yazmayı unuttuk. X'i yazmayı unuttuk. X yazarsak şuradan x küp gelir. Çıkarttığımız için eksi x küp. Burada x küp bölü 3 gelir. Çıkarttığımız için eksi x küp bölü 3 gelir. Şunları da dikkate alalım. 2x kare eksi x küp. Şurada da eksi x küp var. Eksi 2x küp diyebiliriz. Hatta şurayı da dikkate alırsam eksi 4x küp bölü 3 yapar şunların x'i. Bir de burada eksi 1 tane var. Eksi 7 bölü 3 yapıyor x küpler. Eksi 7 bölü 3 x küp geliyor. Şuradan 8 bölü 3 gelir. Eksi 4x gelir. 3'e bölüyorum hepsini. 6 2x kare eksi x küp bölü 3 geldi.
Evet, bir adım daha düzenleyebilirim. 0'dan 1'e 2x kare, 2x kare, 4x kare. Eksi 7 bölü 3, eksi 1 bölü 3, eksi 8 bölü 3 yaptı. Eksi 8 bölü 3 x küp. Burada bir sabitimiz var. Artı 8 bölü 3 eksi 4x var. Şunu aldım, bunu aldım, bunu aldık. Evet, eksik kalmamış olması lazım. Dx. X'e göre integral alırsak 4x küp bölü 3 eksi 8 bölü 3 x üzeri 4 bölü 4 artı 8 bölü 3 x eksi 2 x kare. 0 ve 1. 1 koymak yeterli olacak. 4 bölü 3 eksi 2 bölü 3 yapar burası. 8 ve 4 sadeleşir. Artı 8 bölü 3 eksi 2. Paydalar eşit. 4 eksi 2 eksi 2 8 ile toplarsak 6 bölü 3. 6 bölü 3 2 yapar. 2 eksi 2 0 yapar. Bir hata yapmış olmalıyız. Bir bakayım.
Şurası 4 eksi 2 2. 4 eksi 2 2. Burada da 8 olduğu için 10 gelecek. Ben yanlış söylemişim. 10 bölü 3 eksi 2. Buradan 6 yani 4 bölü 3 sonucuna ulaşıyoruz.